Sevgili izleyenler, Radi Hoca'da kim bilir neler olacak, neler efendim. Radi Hoca'da çok şahane bir konuğum var. İş dünyasının çok önemli bir ismi, bir büyük iş adamı, bir büyük zengin var. Kim mi var? Ali. Tünaydın arkadaşlar. Sağ ol. Ne yapıyorsunuz? Sağ ol. Siz de sağ olun. Oturun bakayım. Sevgili öğrenciler, bugün sizlerle çok değişik bir ders işleyeceğim. Bakın bugün fizik gibi, kimya gibi, matematik gibi, coğrafya gibi, geometri gibi, tarih gibi, edebiyat gibi. Bakın tırto kelimesini kullanmak istemiyorum fakat onlar gibi tırto bir ders değil. Çok daha faydalı, çok daha işlevsel bir ders işleyeceğim. Bugün sizlere şahane bir ders anlatacağım oğlum. Dilerseniz vakit kaybetmeden ben programı açayım. Evet sevgili izleyenler, yeni bir haftaya daha Radi Hocanızın ışık saçan sıfatıyla başlıyorsunuz efendim. Yine çokça faydalı konulara değineceğim. Yine sizleri bilgi deryasında bir yelkenli gezisine çıkarttıracağım. Efendim bakalım bugünkü dersimiz neymiş? Efendim bugünkü dersimiz rehberlik sevgili izleyenler. Bugün sizlere adeta açık denizleri avucunun içi gibi bilen bir kaptan edasıyla rehberlik edeceğim. Efendim bugün sizlere motivasyon semineri vereceğim sevgili izleyenler. Normalde piyasa değeri 3000 ila 5000 euro arası değişen motivasyon seminerlerimin ilkini sizlere beleş vereceğim. Evet, beleş vereceğim. Efendim biliyorsunuz sanat, siyaset, spor ve bilim dünyasının ileri gelenleri güzel ücretler karşılığında seminerler vermektedir. Efendim tabii ki yılların nöbetçi öğretmeni, 2 altın anten ödüllü televizyon yapımcısı, programcısı Radi Hoca'nın da semineri vermiyor olması düşünülemezdi. Efendim böyle olunca ben de tabii ki iş, sanat, spor, siyaset dünyasının önde gidenlerine seminerlerimi vermekteyim. 50, 60, 65, 70, 76, 77, 78, 79, 250. Gülben Ergen sen verdin mi ücretini? Gülben Ergen nerede? Sen verdin mi kızım ücretini? He? Karayalçın sen verdin mi? Tüpçü sen verdin mi? Evet arka taraftan. Parasını vermeyen var mı arka taraftan? 9, 70. Arka taraftan parasını vermeyen var mı? Karayalçın verdin mi oğlum sen? Bak 80, 86, 87. Hülya Avşar parayı gönder. Oradan ver parayı 80. Tabi sevgili izleyenler, seminer verdiğim isimler de alanlarında çokça meşhur isimler. Seminer verdiğim alır yürür efendim benim, bu böyle olmuştur. İsterseniz lafı fazla uzatmayayım, geçeyim efendim beleşten verdiğim motivasyon seminerlerimin ilk bölümüne. Sevgili izleyenler, seminerimizin ilk bölümünde sizlere bir müteşebbisi, bir girişimciyi, iş dünyasının duayenlerinden bir tanesini, gıdadan turizme, inşaatçılıktan organizasyona kadar çeşit çeşit iş dallarında kendisini ispatlamış, kısa zamanda varlığına varlık, başarısına başarı eklemiş bir iş adamını danıştırtıracağım efendim. Bu iş adamı kim? Efendim bu isim tabii ki de hepinizin çokça yakından tanıdığı önemli bir zengin Sayın Ali Özbacanak. Evet efendim, Özbacanaklar Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Özbacanak az sonra bizlerle birlikte olacak. Dilerseniz öncelikle Özbacanaklar Holding'in çeşit çeşit sektörlerdeki başarılarını bir hatırlayalım. Efendim Özbacanaklar Sauna Haşofman Şeysi.
İstanbul'un yükselen değeri.
Özbacanaklar Centrum City Konakları.
1,5 yıllık güvencesiyle.
Özbacanaklar Evet sevgili izleyenler, Özbacanaklar Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Özbacanak şu anda telefon hattımızda.
İhale, hale, hale, ihale, hale.
Alo. Ali Bey.
<laughs> Evet Radiciğim, duyuyorum seni şu an. Hale. Yavrum şunu bir tazeleyiver be. <laughs> Hale.
Ali Bey iyi akşamlar. Şu anda TRT Okul'dasınız.
Nerede?
Efendim TRT Okul'da, hani TRT Okul, hani mavi logosu var, eğitim kanalı, TRT'nin kanalı.
Ha o bende yok be gülüm. <laughs> Hale, hale. Ben bir Nasyonel Coğrafya'ya bir de Yaban TV'ye bakıyorum safariye çıkmadan evvel. <laughs> Hale, hale, hale. <laughs> Ya gülüm bir de kraker alayım be. Ya bu fakir krakeri, zengin krakeri alayım. Küba krakeri var orada. Sağ ol. <laughs> Hale, hale.
Hale, hale. Evet Radiciğim.
Ali Bey, şimdi ben motivasyon seminerinde sizlere örnek olaraktan gösterdim gençlerimize. Yani gençlere örnek olacak bir insan olaraktan gösterdim ben sizi. Sonuçta biliyorsunuz ülkemizde iki üniversite bitirip de karın tokluğuna iş arayan gençlerimiz var. Hani sizi onlara örnek olaraktan göstermek istedim. Ne yapıyorsunuz şu sıralarda? Nasıl gidiyor?
<laughs> Hale, hale. Vallahi en son bir yat daha çektim Radiciğim. Onu da servise gönderdim. <laughs> Güverteyi komple altın varak kaplatacağım. <laughs> Hale, hale, hale. Yani dedim ne var ne eksik ne eksik dedim. <laughs> Bir altın varağım eksikti. <laughs> Hale. Onu da İtalya'da buldum, oraya gönderdim, kaplatacağım. <laughs> Hale. Hale. Gülüm şunu daha ver be. Hale. Yani zor Radi. Koçum şu benim düldülü çektiriver be. Metrobüs yoluna park ettim. Tatava yatmasın fakirler. <laughs> Hale. Ha 1000 liralık da benzin atıver depo yarımda. <laughs> Hale. Hale. Radiciğim iş dünyası. <laughs> Hale. İnişle çıkışla.
Evet.
Çiçeğim şuna zeytin atıver be. Ağırlıkla biz genelde inşaat sektörüne odaklanmış vaziyetteyiz. Özbacanaklar Yönetim Kurulu olarak. <laughs> Hale. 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 Özbacanaklar Yönetim Kurulu dediğim de benle benim bacanak. <laughs> İnşaat sektörüne odaklandık. İnşaat işleri yapıyoruz.
He, konut falan mı yapıyorsunuz Ali Bey?
Yok, biz konut yıkıyoruz genelde. <laughs> Hale <laughs> İstanbul'un yarısını aldık. <laughs> Onları yıkıp yerine alışveriş merkezi yapıyoruz. Yavrum bunun içine <coughs> Sicilya zeytini mi attınız gene? Gene buna siz Sicilya zeytini mi koydunuz yavrum? Beni neden beni geliyorsunuz kızım? Mimiklerim benim. Al bunu. <laughs> Hale. Hale. Fakir zeytini koyma, adam gibi zeytin gelir.
Ali Bey, şimdi ben size birkaç soru sormak istiyorum. Bunların ilkisi zannedersem gençlerimizin en çok merak ettiği şey. Ali Bey, nasıl oldu da yani bu mevkiye nasıl geldiniz? Yani nereden nelere geldiniz? Yani gençlerimize bir yol çizmek adına soruyorum. Neler yaşadınız buraya gelirken?
Vallahi Radi'cim, iş dünyası zor bir dünya. Biz de çok sıkıntılar çektik, çok yoksulluklar gördük. Nerelerden nerelere geldik. Bir gece, soğuk bir gece, karanlık, kasvetli bir gece.
Aklınıza bir fikir mi geldi? Bir proje mi geldi aklınıza?
Yok, benim bacanak belediye başkanı oldu. <laughs> İhale, ihale, ihale. Benim bacanak belediye başkanı oldu. Ondan sonra ihale üstüne ihale, ihale üstüne ihale, ihale, ihale. Bugünlere geldik. Çok zor şeyler yaşadık ya. Yolumuzu oradan bulduk. <laughs> İhale, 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 ihale. Koçum, şu helikopteri kapatıver be. Serinletsin diye açtım da çok soğudu ortam. <laughs> İhale, ihale. Fakat Radi'cim, her şeyin başı sağlık. Sağlık her şeyin başı Radi'cim.
Tabi tabi Ali Bey tabi.
Ben de yakın zamanda bıçak altına yatacağım. Ameliyata bıçak altına yatacağım. Bıçak dediğimde <laughs> ihale, ihale.
Geçmiş olsun.
Öyle fakir bıçağı değil. Bayağı yaldızlı maldızlı şekilli bıçak. Şu bölgeler Radi'cim, şu bölgeye bir operasyon yapılacak. Ense nakli. <laughs> Ense nakli yaptıracağım. Dünyada ilk kez bir insan evladı. <laughs> İhale, ihale, ihale. Ense nakli yaptıracağım. Benim aileden gelen hırsi bir durum var. Buralar ince kaldı. Göbeği falan yaptık. Buralar şey olmadı. Oraya bir ense nakli yaptıracağım. <laughs> Her şeyin başı sağlık Radi.
Anladım. Geçmiş olsun mu diyeyim? Ne diyeyim ki ben şimdi bilemedim. Ali Bey geçmiş olsun. Ben o zaman diğer sorumu yönelteyim. Yani gençlere neler tavsiye edersiniz Ali Bey? Neler tavsiye edersiniz? Gençler neler yapsınlar da sizin gibi olsunlar da benim gibi sürünmesinler. Neler tavsiye edersiniz gençlere? Bir iki şey.
Vallahi Radi'cim, gençlere buradan tavsiyem. Gençlere buradan bak tavsiyem. Bacanaklarını iyi seçsinler. İş dünyasının sırrı, formülü bu. Bacanaklarını iyi seçsinler Radi'cim. Her başarılı iş adamının arkasında bir bacanak vardır. <laughs> Bacanak başarmakın yarısıdır Radi'cim. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Ve sonra yine gençlere bir tavsiyem. Bakın Radi, kefenin cebi yok. Kefenin cebi yok. <laughs> Onun için Paris'ten <laughs> kefen yaptırdım. Cepli cepkenli. <laughs> Gençler onu yaptırsınlar. <laughs> Koçum atımı hazırla, teşvikiyeyi teşrif edeceğim. <laughs> Fakirler ya.
İyi akşamlar.
Hocam bence çok iyi oldu Ali Bey'i bağladığınız ya.
He, çok iyi oldu.
Yapalım mı biz şimdi aynen dediklerini?
Sirsar mısın oğlum sen? He, sirsar mısın oğlum sen? Sen benimle kafam vuruyorsun evladım.
Hocam ben ne dedim?
He, sen beni...
Jack, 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 he's a bringing.
Hayat bana güzel ya. Padişah gibi yaşayayım vallahi canım almasın.
Breed.